Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. A B D ile İsrail arasında kritik görüşme. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Matthew Miller tarafından yapılan yazılı açıklamada, ikili görüşmede ortak çıkarların ele alındığı belirtildi. Açıklamada, Bakan ve Başbakan, bölge ülkeleri ile normalleşme yoluyla İsrail'in Orta Doğu'ya entegrasyonunu genişletmek ve derinleştirmek de dahil olmak üzere karşılıklı çıkar alanlarını tartıştığı ifadesine yer verildi. Blinken'in, iki devletli çözüm umutlarını baltalayan önlemlerden kaçınmak için Akabe ve Şarm el Şeyh'teki bölgesel toplantılarda verilen taahhütlerin yerine getirilmesi gerektiğini belirttiği açıklamada ayrıca, İran'ın oluşturduğu tehdit gibi daha geniş bölgesel zorluklar ile A B D'nin İsrail'in güvenliğine olan bağlılığının ele alındığı ifade edildi. A B D, kilit rol oynamaya devam ediyoruz. A B D Dışişleri Bakanı Blinken, Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Faysal bin Ferhan ile başkent Riyad'da gerçekleştirilen IŞİD ile Mücadele Küresel Koalisyonu toplantısından sonra ortak basın toplantısı düzenlemişti. Blinken, ülkesinin Orta Doğu ülkeleri ile İsrail arasındaki normalleşme kapsamının genişletilmesinde kilit rol oynamaya devam ettiğini yinelemişti. Dışişleri Bakanı Blinken, A B D'nin İsrail'in Orta Doğu'ya entegrasyonunu desteklendiğini çünkü bölgenin çıkarlarına hizmet ettiğini söylemişti.